Merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçtiğimiz aylarda okuduğum kitaplardan yavaş yavaş kesitler halinde tanıtımlar yapmak istiyorum. Yaklaşık bir 2 aylık aradan sonra geçen hafta tekrardan videoları çekmeye başlamıştık. Bugün de sizlere geçen aylarda okuduğum 3 kitaptan bahsetmek istiyorum. İlerleyen haftalarda geri kalan kitaplardan da yine bahsedeceğim videolar çekmeyi planlıyorum. Bakalım neler olacak, neler bitecek, ben de merakla bekliyorum. İlk tanıtmak istediğim kitap Jenny Erpenbeck'ten Bütün Günlerin Akşamı isimli bu kitap olacak. Can Yayın Evi'nden çıkan kitabımız, arka tarafında insan kaç kere ölebilir? Ölüm anı gelip çattığında kimdir? Bütün günlerin akşamı bir yolculuk. Küçük tesadüflerle başka zamanlara, başka mekanlara sürüklenen, bir yanıyla hep aynı ama aslında farklı yaşanan tek bir hayatın yolculuğu, bir ömür seyre, çünkü bir kez başlayan bir hayat için günün sonu hep akşam ve orada ölüm var isimli ufak bir tanıtım bülteni var. Erpenbeck çağımızın en iyi ve en kışkırtıcı yazarlarından biri de Michael Faber'in Guardian gazetesinde yazdığı bir yorum var. Öncelikle kitapla ilgili şunu söyleyebilirim. Kitabı hiç sevmedim. Hiç sevmedim. Yani uzun zamandır video çekiyorum. Gerçekten bu terimi daha önce kullandım mı hiç hatırlamıyorum ama gerçekten hiç sevmedim. Yani kitap ölümle alakalı olarak aslında bazı şeyleri yaşamasaydık ne gibi hayatımız olabilirdi? O hayatlarla ilgili nerelere sürüklenirdik? Ölüm zamanı geldiğinde, çattığında farklı farklı yerlerde, farklı farklı zamanlarda olabilirdik. Eğer böyle olsaydı neler olabilirdi tarzında farklı yönelimlerle birlikte aslında ilerliyor. İşleyişi bu şekilde. Kitabımız 267 sayfa ama gerçekten artık hani ne anlatıyor, neden bunu söylüyor, niçin bu şekilde ilerliyor tarzında çok yerde durup durup sayfalara boş boş baktığım zamanlar oldu. Kitap bırakma gibi bir huyum olmadığı için devam etmek istedim. Kitapla ilgili çok güzel yorumlar var. Belki de benim için doğru zaman değildi, ben anlayamadım. Ancak şunu söyleyebilirim, naçizane benim yorumum. Eğer Erpenbeck okumak istiyorsanız bu kitapla başlamayın. Çünkü belki de farklı bir kitapla başladığınız zaman farklı ilerleyişiyle daha güzel olacaktır. İçerisinde 4 farklı kitap şeklinde ilerleyen aslında konu bütünlüğü var ve bunlarla da biraz önce de bahsettiğim gibi eğer bu şekilde olmasaydı, farklı bir yol izlenseydi nasıl bir hayat olurdu tarzında karakterlerin geçişleri var. Maalesef sevemedim ama bahsettiğim gibi eminim okuyup da sevenler de mutlaka çıkacaktır. İkinci tanıtmak istediğim kitap Naira Gelashvili'nin Ben Oyum isimli bu kitap olacak. Alabanda yayınlarından çıkan ve sanırım ilk defa Gürcistan Edebiyatı'ndan bir kitap okudum. 2013 yılında Gürcistan'ın en önemli edebiyat ödülü olan Saba ödülüne de yılın en iyi romanı seçilmiş.
Nia isimli 13 yaşındaki genç bir kızın kendinden yaşça büyük ve ismini bilmediği karşı komşusu olan delikanlıya olan aşkını anlattığı bir kitabı okuyoruz. Ancak bu klasik bir aşk romanı değil. Çünkü yazarın zaman zaman bilinç akışı tekniğiyle ilerleyen zamanlara gidip geçmişe döndüğü, geçmişle geleceği birbirine bağladığı, olay örgüsü sırasında bunu da çok güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde yaptığını görebiliyoruz. 60 yaşındaki Nia'nın ağzından geçmiş yıllara ait olan anıları da hızlı bir şekilde okumaya devam ediyoruz. 13 yaşındaki Nia'nın da kafasından geçen düşünceleri okuyarak ilerlediğimizi görüyoruz. Kitap güzel, akıcı bir şekilde ilerliyor ve farklı bir anlatım tarzı var. O yüzden severek ve beğenerek okudum aslında. Yani ilk defa okumama rağmen Gürcistan edebiyatından hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Okumak isteyenler varsa, farklı edebiyat türlerinde kitaplar arayanlar varsa tavsiye edebileceğim güzel kitapların başında geldi. Son olarak tanıtmak istediğim kitap ve bunu da en sona sakladım. Jerzy Kosinski'nin Boyalı Kuş isimli bu kitabı olacak. Arka tarafında 2. Dünya Savaşı'nı konu edinen kayda değer kurgulardan hiçbiri Jerzy Kosinski'nin Boyalı Kuşu'nun seviyesini yakalayamaz tarzındaki açıklaması dikkatimi çektiği için ben aslında kitabı alıp okumaya karar vermiştim. Yorumları da oldukça güzel olduğu için bu kitabı tercih ettim ve aslında kitaba girdiğiniz zaman bambaşka bir dünyayla karşılaşıyorsunuz. Bugüne kadar okuduğunuz 2. Dünya Savaşı kitaplarını bir kenara bırakın, bambaşka bir boyut, bambaşka bir dünya sizleri bekliyor. Küçük yaşlarda okusaydım eminim okuduğum hikayeden korkunç olan kısımları arkadaşlarıma anlatıp korkuturdum. Ancak şu andaki bilinçli bir şekilde okumayla birlikte İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan ve kitabın yarı otobiyografik, kimine göre de gerçekten tamamen yazarın yaşadığı olaylardan, yani otobiyografisinden yola çıkarak yazdığı söylense de yaşadıkları aslında küçük bir çocuğun İkinci Dünya Savaşı'nda ailesi tarafından savaştan kaçırılmak için uzak bir köye gönderilmesi, birlikte yaşadığı yaşlı kadının ölmesiyle birlikte sokaklara düşmesi ve sokaklara düştükten sonra farklı farklı köylere olan yolculuğu, insanların yabaniliği, kopmuşluğu, dünyadan bir haberliği ve yazara aslında yarattığı küçük çocuğun diğer insanlardan farklı bir şekilde olması sebebiyle ortaya çıkan olay örgüsünü izliyorsunuz. Vahşetin, insanlığın çağ dışından çıkışının İkinci Dünya Savaşı'ndan harika esintiler taşıdığı ve bütün bunları harmanlayarak harika bir şekilde yazdığı bir kitap olmuş.
Filmi de varmış diye hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. 65 yılında yayınlanan Boyalı Kuş edebiyat dünyasının aranan simalarından biri yaptı. O dönemde Los Angeles Times'ın son 10 yılın en etkileyici romanlarından biri saydığı eser 30'dan fazla dile çevrildi. İkinci Dünya Savaşı sırasında ailesi tarafından güvenliği için uzak bir köye gönderilen bir çocuğun oradan oraya savruluşunun sinirleri hırpalanan hikayesi olan Boyalı Kuş, dehşetle vahşetin, masumiyetle sevginin yakınlığını irdeleyen bir şaheserdir diye ufak bir tanıtım bülteni de var. 264 sayfalık kitabı okuduğunuzda gerçekten sizi derinden sarsacağına adım gibi eminim. Çünkü her bir cümlesi bile mükemmel bir şekilde aslında birçok şeyi sorgulatıyor. Yazarın yaşadıkları, hayatından kesitler sunuşu da bende çok büyük etkiler bıraktı. O yüzden severek ve beğenerek okudum. Eğer okumayanlar varsa sarsılmaya hazır olsunlar diye söyleyebilirim. E-yayınlarından çıkıyor. E-yayınları aslında çok değişik, güzel kitaplar basıyor. Maalesef birazcık daha kıyıda köşede kalıyor. İlerleyen haftalarda zaten onlardan çıkan Boris Vian'ın Günlerin Köpüğü isimli kitabını da tanıtacağım. Çok güzel, çok değişik kitaplar basılmış aslında. Belki de ben geç keşfettim. Sadece benim yorumum bu şekildedir. Yavaş yavaş diğer kitapları da sizlere tanıtmaya devam edeceğim. Bunların yanında aslında son dönemlerde paylaşımlarda da çok fazla söyledim. Amazon'da çok güzel bahar indirimleri var. Eğer yakalayabilirseniz çok güzel kitaplar var. Thomas Mann'dan Buddenbrook'lar. Bunların yanında Teke Şenliği ve aklıma gelmeyen aslında birçok Japon edebiyatıyla da alakalı çok güzel kitaplar var. Eğer yakalayabilirseniz bunları alabilirsiniz. Bu sene içerisinde elimde kalan kitapları yavaş yavaş bitirerek aslında bir kitap alışverişi yapmayı planlamıyorum. Sadece yakın arkadaşlarımla birlikte okumak için beklediğim bazı kitaplar oluyor. Onları sadece seçip seçip tek tük kitaplar alıyorum. Yani ilerleyen zamanlarda aslında kitap alışverişi adı altında bir video çekmeyi düşünmüyorum, planlamıyorum. Ama ne olur ne olmaz ben de bilmiyorum. Eğer dediğim gibi kitap arıyorsanız, ucuz kitaplar arıyorsanız 18 Nisan'a kadar devam edecek diye biliyorum kampanya. İthaki Yayınlarından, Can Yayınlarından çok güzel kitaplar var. Değerlendirebilirsiniz diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.